Çalışmalarımız öncelikle çok iyi gidiyor. Deplasman maçı zor bir maç bizi bekliyor. Ee, hedef doğrultusunda ilerlemek istiyorsak kayıpsız geçmemiz gereken bir müsabaka. Ee, onun için bütün hazırlıklarımızı yaptık. Ee, bugün son idmanımızı yapıp sabah karşı da e, Allah'ın izniyle yola çıkacağız. Takımın havası gayet iyi. E, derbi sonrası, galibiyet sonrası zaman, e, zaten e, keyifler hep yerinde oluyor. İyi bir çalışma yaptık. Bütün hafta boyunca e, önümüzdeki maç için gereken çalışmaları bugün sonlandırıyoruz ve bütün kon-, e, konsantrasyonumuzu Karaköprü maçına vermiş olduk. Bizim her maçımız, e, hedefimiz aynıdır. Her maçı üç puan için e, çıkıyoruz, kazanmaya çıkıyoruz. İnşallah bu hafta da kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz.